Geldik şimdi soru çözüm dersi diye buradan ayırdık meseleyi. Yani buraya kadar anlattığımız yerleri bir de karışık kuruşuk sorular çözerek bir daha pekiştirelim. Öğrenci arkadaşlara bir nebze olsa yardımımız dokunsun dedik. İşte birinci soruyla başlayalım. 4 öğrencinin aday olduğu sınıf başkanlığı seçiminde adayların aldıkları oy sayıları A, B, C, D arasında şu iki bağlantı varmış. Dairesel grafikte gösterildiğinde, seçim sonucu dairesel grafikte gösterildiğinde B tane oy alan adaya ait daire diliminin merkez açısı 120 derece. Ha, tamam, ben bunu çözecekmişim kardeşim. Çözüvereyim. Buna göre A, B, C, D toplamı kaçtır? Ben hemen burada okek yapsam, şunu 12x, yok 6x yapsam, şunu 6x yapsam, D'yi x seçerim, şunu 2x seçerim, şunu da 6x seçerim. Hepsini 6'da eşitledim. O zaman 6x B'ymiş. B 6x 120 dereceye denk ise x'in göstergesi 20 derecedir. X'in göstergesi 20 derece olacak. Sonra ne yapacağım ben? A'yı bulayım. A, B artı 15'ti. B artı 15 nedir? 6x artı 15. 6x artı 15. B neydi? 6x. C neydi? 2x. D neydi? X. Bunun tamamının toplamı neydi? Neydi bakıyorum. 6, 6 da burada, 12, 3 de burada. 15x artı 15 tamamı. Tamamını 360 derece olarak alırsam, x'i de 20 derece olarak alırsam, x'i ne bulmuştum ben burada? 20 derece. 20 kere 15, x'i 20 derece aldım. 20 kere 15, 300 derece. 300 derece artı 15, 360 derece. Demek ki 15 kişi veya 15 sayısı, 15 sayısı veya 15 kişi neyse 15 kişi 60 dereceye denk. 60 derecenin karşılığı 15. 60 derecenin karşılığı 15. A, B, C, D'yi toplayacağım. Tamam. Ben o zaman şöyle yapacağım. 60 derece 15 kişi ise 60 derece 15 kişi ise 360 derece bunun 6 katı olan, bunun 6 katı olan, bunun 6 katı olan 90 kişidir. Cevabımız E'dir. Burada 90 kişi var. Kimine göre uzatmış olabilirim soruyu ama ayrıntılı bir şekilde göstermek için onları yazdık. Bir başka soruya geldik. Sayı dizisinin modu 6 olduğuna göre bu sayı dizisinin standart sapması kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5. Tam ortadaki şu. Ha bir de bu. Ha ortadaki medyandı. Mod neydi? En çok tekrar eden. Ha demek ki bunun modu A artı 2'ymiş. En çok tekrar eden sayı modtu. 6'ymış. A da 4'müş. A yerine 4 yazarsam ben 2, 4, 6, 6, 7. Hemen standart sapma hesabına geçeceğim. Aritmetik ortalamayı bulacağım. Aritmetik ortalama topluyordum. 2, 4, 6, 6, 7'yi. 5 tane nesne var. 5'e bölüyordum. Aritmetik ortalamayı şartlanarak buradan buluyorum. 6 burada var. 3 kere 6 18, 5, 25 bölü 5. Aritmetik ortalama 5. Standart sapmaya geçiyorum. Aritmetik ortalamanın bu sayılarla farkına bakıyorum. 5'in 2'den farkı 3. Eksisi artısı önemli değil. 5'in 4'ten farkı 1.
5'in 6'dan 6'dan farkı birer. 5'in 7'den farkı 2 bölü veri sayısının bir azı olan 5'ten 1 çıkardım 4'e bölüyorum. Aritmetik ortalamayı buluyorum. Veri sayısının bir azı olan 4'e bölüyorum. 5'ti veri sayım 4'e bölüyorum. Kaç tane benim aritmetik ortalamam? 5. Aritmetik ortalamayla buradaki 2, 4, 6, 6, 7'nin her birinin tek tek farklarını aldım. O farklardan karelere ulaştım. 2'den 5'i çıkar, eksi 3'ün karesi. 4'ten 5'i çıkar, 1'in karesi, eksi 1'in karesi. 6'dan 5'i çıkar, 1'in karesi. 6'dan 5'i çıkar, 1'in karesi. 7'den 5'i çıkar, 2'nin karesi yazdım. Efendim 4, 5, 6, 7. Şurası da 9'dur. 7, 9, 16'dır. 16'yı abi 4'e böldüm, kökünü aldım. Demek ki bunun standart sapması 2. Benim gerçekten bir faydam yok öğrenci arkadaşlara. Çünkü buradaki hesaplamaları ve formülleri düzgünce hatırlayıp yapacaklar. Evet, bir başka soru. Şeklinde sıralı biçimde verilen sayı dizisinin çeyrekler açıklığı medyanından 6 fazla. Sıralı biçimde verdiyse tam ortaya denk gelen 19. Demek ki bu medyan. Tam ortaya denk gelen medyan. Çeyrekler açıklığı. Alttaki grubun ortancası, üstteki grubun ortancası şu 7, şu x, x eksi 7'dir aradaki fark, çeyrekler açıklığı. Alttaki grubun ortadaki sayısı, üstteki grubun ortadaki sayısının farkı çeyrekler açıklığı. Bu çeyrekler açıklığı medyanından 6 fazla. Medyan artı 6 fazla. Medyan artı 6 fazla. Yani x eksi 7, 25. Yani buradan x eşittir 32 olacak kardeşim. Buradan x eşittir 32 olacak. Cevabımız C seçeneği olacak. Bir başka soru. Bir öğretmen öğrencilerine yapmış olduğu bir sınavdan sonra öğrencilerin notlarının hangi puanlar etrafında yığıldığını grafikte göstermek istiyor. Bunun için aşağıdaki grafik türlerinden hangisinin tercih edilmesi daha uygundur? Kutu grafiği. Kutu grafiği medyan vardı. Alt üst çeyrek. O medyanın hareket ettiği yere göre yığılma belli olacak. Sağa sola doğru. Dolayısıyla bu klasik teorik bir bilgi. Cevap B seçeneği olacak. Yığılmayı gösteren yer B seçeneği. Mesela daire grafiği o parçanın bütün içindeki oranını gösteriyordu. Çizgi grafiği işte yol ve zaman karşısında ilerlemeler, gerilemeler neyse onu gösteriyordu. Vesaire diğer grafiklerin de özellikleri söylenebilir. Ama kutu grafiği yığılmayı, hangi puan etrafında yığıldığını gösteren kutu grafiği. Bu bilgiyi de burada söylemiş olalım bir daha. Bir sınavdaki T puanı 64 olan bir öğrencinin T puanı 64 olan, ki T puanı 10Z artı 50 idi. Bunu bir yazayım ben buraya. 64 olan bir öğrencinin sınavdaki ham puanı 78.
Sınavın standart sapması 5 olduğuna göre, standart sapması 5 olduğuna göre bu sınavın ortalamasını bulacağız. Ben şimdi buradan şuradan Z'yi bulurum abi. Z'yi nasıl bulacağım? Şuradan 14 eşittir 10Z 1.4'tür Z. Z puanı belliyse Z puanı ham puandan aritmetik ortalama çıkacak, böyle standart sapmaya bölecektim. Z puanı 1.10'da 4'tü. 14 bölü 10. Ham puanı 78'miş. 78 eksi aritmetik ortalama bölü standart sapması 5'miş. Bu. Ben bu 5'i silip şuraya çarpan atacağım. Dolayısıyla şurası 7 olacak. Yani şuradan 7 eşittir 78 eksi aritmetik ortalama. Yani aritmetik ortalama eşittir 71 C olarak bulunacak. Yine formülleri kullanmaktan başka bir şey değil, yorum değil, bir şey değil. Bunları böylece bu formülleri T puanının 10Z artı 50 olduğunu, 64'e eşitliğinden Z'yi bulacağımı, ham puan ve standart sapma belli ise Z puanının da buradan hesaplanacağını hatırlamam gerekiyor ki aritmetik ortalamayı 71 bulayım. 71. Bir başka soru. Aşağıdaki sayı dizilerinden hangisinin standart sapması en büyüktür? Açıklık kimde büyükse en büyük odur kardeşim. 1'den 10'a 9 açıklık, 2'den 5'e 3 açıklık. Tabii küçükten büyüğe dizilmiş bunlar. Burada açıklık 0. Bunun standart sapması da 0 çıkacak. Burada açıklık 3'ten 6'ya 3 birim. Burada açıklık 2'den 7'ye 5 birim. En büyük standart sapma, bir başka ifadeyle en riskli grup A'da olacak. En küçük standart sapma, en risksiz grup B'de olacak. Bu yorumu da bir daha hatırlatmış olalım. Bir başkası, yukarıdaki tabloda Fatih'in 3 farklı dersten girdiği sınavlara ait istatistikler verilmiştir. Fatih'in en başarılı ve en başarısız olduğu dersler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Fatih'in ham puanı belli, ortalama belli, standart sapma belli. Z'yi hesaplayacağım. Z puanı şöyleydi. Ham puandan ortalamayı çıkar. 55'ten 50'yi çıkar 5. Onu 5'e böl. 1. Bunun Z puanı 1. 65'ten 45'i çıkar 20. 20'yi 15'e böl. 20 bölü 15. 20 bölü 15. 4 bölü 3. Biraz büyük çıktı birden. 75'ten 70'i çıkar 5. 5'i 10'a böl 1 bölü 2. O zaman en büyüğü bu. Yani en büyük Z puanı bu. En başarılı ders E. En küçüğü 1 bölü 2. Birden küçük. En başarısız ders M olacak. Cevap A seçeneğinde verildiği gibi olacak. Bir dil sınavına giren 3 arkadaşın aldıkları puanlar 10, 12, 14'tür. Buna göre sadece bu 3 arkadaşın girdiği bu sınavdaki Z puanları hesaplandığında Z puanı en yüksek olanının T puanı kaçtır? 10, 12, 14.
Buradan aritmetik ortalama 12'dir. Üçünü toplayıp bölsem 12. Aritmetik ortalama 12. Aritmetik ortalamayla bunun farkı 2, bunun farkı 0, bunun farkı 2. Eksisi fark etmez. Hadi eksiyi de koyayım. Sonra bunların karelerini alıp topluyordum. Veri sayısının bir eksiğine bölünce standart sapmayı buluyordum. Ne yapıyorsun kardeşim sen? 3 tane veriyi topladım. 3 puanı toplayıp 3'e böldüm. Aritmetik ortalaması 12. 12 ile bunların farklarını tek tek alıp o farkların karelerini toplayıp veri sayısının birazı olan 2'ye böldüm. Dolayısıyla standart sapma 2 çıktı. 8 bölü 2'den 4, 2. Standart sapma, aritmetik ortalama belli. Z puanı hesaplıyorum. Mesela 14 alan öğrencinin Z puanı 14'ten aritmetik ortalamayı çıkar. Standart sapmaya bölü. Bu Z1 olsun. Z2. Sonra 12'den 12'yi çıkar. 2'ye böl. 0. Sonra Z3. 12'den 10'dan 10 almıştı öğrenci. 12'yi çıkar 2'ye böl. Eksi 1. En başarılı olduğu ders Z1 haliyle 14 yani. En başarılı olduğu ders 14. Onun Z puanını hesapladım. 1. Ama bana T istiyordu. Bu kadar yaptığımız iş şuraya kadardı. 10Z artı 50'den T eşittir 10 kere 1 artı 50'den 60 olarak en başarılı olan çocuğun Z puanı 1. O başarılı olan Z puanının T puanı cinsinden karşılığı ise 60 olacakmış. 10Z artı 50'den geldi. X pozitif tam sayı olmak üzere aralığındaki tam sayıların oluşturduğu sayı dizisinin medyanı 27. Bunlar ardışık pozitif tam sayılar olduğuna göre medyan tam bu ikisinin toplamının yarısıdır. Medyan ardışık tam sayılar olduğu için toplamının yarısıdır. Bir dur kardeşim. Yarısı kaçmış? 27. Bu kapalı aralıktaki 3x artı 4 ile x artı 2 uçlarda toplayıp 2'ye böldüm. O bizim medyanımız olan 27'yi verecek. Yani yukarısı 4x artı 6. 4x artı 6 eşittir 2 kere 27 54. 4x eşittir 48. X eşittir 12. Bu sayı dizisinin çeyrekler açıklığı. 12 ise 12'yi buraya yazarsam 12 2 daha 14. 12'yi buraya yazarsam 3 kere 12 36 40. Demek ki bizim 14, 15, 16, 17 diye gidecek. En son 40'ta bitecek. Tamam, bunu anladık. Demek ki ilk 13 tane terim alınmamış. 1'den 13'e kadar terim alınmamış. Burada 40 tane sayı var. 1'den başlasam 40 tane sayı var. 1'den 13'e kadar 13'ünü çıkarırsam 27 sayı var burada. Bu 27 sayının tam ortancası medyan.
Alt tarafın ortancası alt çeyrek, üst tarafın ortancası üst çeyrek. Ne diyorsun sen kardeşim? Öğrenciler bunları tek tek de yazabilirler. Yani 13 tane terim burada, 13 tane terim burada. Tam ortadaki terimi bulacağım. O zaman 40'tan 13 çıkarsam, 40'tan 13 çıkarsam 27'dir bizim medyanımız. Zaten bulmuştum. Medyanımız 27 ise burada 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14 diye gidecek. Bu kadar uğraşmamıza gerek yoktu. Bu 13 tanenin tam ortancısı 7.si. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20. Yine burada 13 tane var. Yine burada 13 tane var. Onun da tam ortancısını bulacağım. Yani ne diyorsun sen kardeşim? 28'den 40'a kadar geleceğim. Şurası olmadı. Olmadı. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34'tür ortadaki. Sonra gene burada 6 tane var. 6 burada var. 6 burada var. Şuradaki 13 taneden, şuradaki 13 taneden tam ortancası bu. Tam ortancası bu olacak. Şöyle de yapabilirdik. Biz şimdi ben bunları anlaşılsın diye yazıyorum ama belki de kafada karıştırıyorum. Şöyle daha pratik olan şeyi söyleyelim. 14'ten başladığım zaman 27 ve 40 dediğim zaman bu medyansa alt grubun ortancısı şöyle bulunur. Bu 14, bu 26 da bitti. 14 artı 26 bölü 2'den 20. Yine buraya bakıyorum. 28'den başladı, 40'ta bitti. Tam bunun ortadaki terimi 40 artı 28, 40 artı 28 bölü 2'den 34. Üst çeyrek 34, alt çeyrek 20. Aradaki fark 14. Böyle tek tek kırmızıyla yazdığım gibi elle yazmana gerek yok. Kafayı biraz çalıştırırsan inşallah böyle daha çabuk çözümü de görebiliriz. Cevabımız 14 olmalı. Böyle tek tek elle de yazanlara eyvallah, o da doğru. Ama böyle daha güzel. Alttaki terim 14. Ortanca terim 27'nin hemen buradaki 14, 27'nin öncesi. 27'nin öncesi 26. 26 ile 14'ün ortancası böyle bulunur. 27'den sonra 28. 28'de 40'ın bulunduğu buradaki sayı dizisinin ortancası böyle bulunur. Toplamının yarısından bulunur. O üst çeyrek, o alt çeyrekti. Farkı da 14'tü. Bir başka soru. Yukarıdaki kutu grafik E sınıfına yapılan bir sınav sonucunda öğrencilerin aldığı notlarla oluşturulmuş. Sınıftaki her öğrencinin birbirinden farklı puan aldığı, bu önemli, birbirinden farklı puan aldığı bilinmekte. Sınıfta 55 puandan düşük alan 11 öğrenci olduğuna göre, şurada 11 öğrenci olduğuna göre sınıfta en çok kaç öğrenci vardır? 11 öğrenci de sonra vardır. Ardışık tam sayılarda olduğu gibi, az önceki soruda çözdüğümüz gibi birer birer bütün sayılar arada sayılacak. Burada 11 öğrenci sayıldıysa burada da 11 öğrenci olacak birbirinden farklı olduğu için. Ortada da bir tane öğrenci var. 11 orada, 11 orada, 22. Bir de ortanca var. 23 tane olacak. Bir önceki soruda olduğu gibi, bir önceki soruda ne diyordum ben? İşte toplamının yarısı diyordum. Burada da aynı şekilde diyeceğim. Ardışık birer birer ve birbirinden farklı.
Birer birer ve birbirinden farklıysa 11 burada varsa 11 de burada olacak maksimum. Ortada da bir eleman vardı. 23 olacak.